Yaklaşık 7-8 tane cine hükmettiğini söyledin abla.
Evet.
Cini olaylar yani musallat başlangıcı veya bunlar nasıl başladı, nasıl ilerledi?
Nasıl? Bir kadında başladı bunlar. Kadın önce rüyasında görmüştü. Tabii biz buna inanmadık. Ondan sonra ilk rüyasında gördüğü zaman sürekli dışarı çağırıyordu onu. Kadın sürekli dışarı çıkıyordu. Dışarı çıktıktan sonra gezelim diye türlü türlü yerlere götürüyordu kadını. Kendini dereye at demiş. Kadın tabii gece yarısı kendini dereye atmış. Kendini bildiği suyun içine atmış. Tabii sudan çıktıktan sonra evine gidiyormuş. Çocuklar uyanmış tabii, neredesiniz diye. Dışarıda ne işin var bu saatte anne falan demiş. Kızına demiş ki valla cin var. Sürekli beni çağırıyormuş. Kızı tabii başta inanmamış. Bir sana mı musallat olmuş? Kadın yemin içmiş, kızım vallahi cindir. Bir kendini senin yerine, bir kardeşin yerine koyuyor. Sürekli beni dışarı çağırıyor, sürekli beni bir yerlere götürüyor. Bana bir şeyler yaptırmaya çalışıyor. Kendini çocuğun sıfatına koymuşlar. Böyle karşıdan oturuyormuş. Cin sürekli onunla konuşuyor. Bunu yap, bunu yap diye. Bunlar zaten kadının tuhaf hareketlerini fark ettikten sonra inanmak istemiyorlar. Bu kız demiş ki anne hadi yatalım. Yani kimse yok, kimi görüyorsun? Yok şurada karşımdadır. Bak burada kaç kişi var, oturuyorlar. Bir şeyler söylüyorlar bana. Çocukları diyor ki biz göremiyoruz. Sen nasıl görüyorsun? Bak diyor, bak orada nasıl görmüyorsun? Bak bardağı atacaklar bana. Kızı yok anne öyle bir şey yok, biz görmüyoruz. Sen kötü herhalde bir rüya görüyorsun. Yok demiş, bak burada karşımdalar. Bak siyah elbise giymişler. Bak bana diyor ki gelmesen öldürür seni demiş. Kadın tekrar cinler çağırıyormuş. Kalk gidelim diye. Kızı da yatmıyormuş. Bir annemi takip edeyim bakayım yalan mı gerçek mi diye. Bunlar da yatmıyorlar. Oğlu demiş ki biz bekleyelim bakalım. Kızı tabii korkuyor. Abi gerçekten öyle bir şey vardır demek ki. Annem 2-3'te nereye gidiyor? Bir mezarlıkta oturuyor. Elbiselerini falan çıkar diyor, çıkartıyor. Aradan bir iki gün geçiyor. Kızı tabii inanmak istiyor ama yani bir kabullenmek istemiyor. Bir cinlerin var olduklarını sofraya oturuyor, yemek yiyorlar. Yani kendi kendine konuştuğunu zannediyorlar. Ama aslında kadın ciniyle konuşuyor. Bir şeyler anlatıyor kadına. Tabii bunlar görmedikleri, duymadıkları için inanmıyorlar. Kızı diyor ki anne Kimle konuşuyorsun? Bak kardeşin orada diyor kızım. Kardeşim beni çağırıyor ha. Bak 2-3 tane kardeşim var. Kim diyor? Yusuf. Bu Yusuf değil anne, biz görmüyoruz. Hayır orada Yusuf var diyor. Mehmet var orada diyor. Beni çağırıyorlar. Bak diyor, bak oradadır. Orada oturmuşlar diyor. Bir şeyler istiyorlar benden. Gel diyor. Bir annelerini sakinleştirdikten sonra bunlar tekrar yatıyorlar. Bu kadın yatıyor. Bu yine kadını uyandırıyor uykuda. Kalk kalk diye. Kadın tabii uyanıyor yine tekrardan. Sonra elbisesini çıkartıyor. Sadece bir pijamayla, eşofman takımıyla doğru mezarlığa gidiyor. Bu mezarlığa gittikten sonra orada cin diyor ki benimle evleneceksin. Evlenmezsen seni öldürürüz. Kadın da diyor ki nasıl ben evleneyim sizinle? Siz cinsiniz. Bak 8 kişiyiz. Bizimle evleneceksin. Kurtuluşun yok. Kadını bırakmıyorlar. Sonra kadına diyor ki ya evleneceksin ya kendini öldüreceksin. Kadın diyor tamam o zaman. Benim çocuklarıma, aileme zarar verme, ben kendimi öldürürüm. Ama sizinle de evlenmem demiş. Cin de demiş ki sen bizimle evlen. Biz hiçbir şey yapmayacağız sana. Tamam demiş, sizinle evleneceğim ama çocuklarıma zarar vermeyeceksiniz. Onlar sadece bir kabus ve kötü bir rüya gördüklerime inanıyorlar. Bu kadın onlardan tabii evleniyor. Aradan 10-15 dakika geçmedikten sonra kadın kendini öldürüyor. Boğarak. Mezarlıkta. Çoluklar, çocuğu, kızı, kocası, eşi falan. Herkes arıyor kadını. Aramaya başlıyorlar. Kadın yok evde. Yatağa bakıyor, kıyafetleri burada, her şeyleri burada. Kızı kardeşine diyor ki, gerçekten demek ki cin varmış abi. Abisi yok diyor. Ne cini ya? Cin mi olurmuş? Arıyorlar, kadın yok. Bir bakıyor mezarlıkta küçük bir çocuk gelmiş. Demiş valla cinler bunu öldürmüşler. Bunu ölü bulurken çocuk mezarlıkta hemen gelmiş demiş. Ondan sonra kadını götürüyorlar, gömüyorlar. Bunlar gece oturuyorlar artık. Kendi kendilerine diyorlar. Gerçekten acaba böyle bir şey var mıydı, biz ona inanmadık. Kızı da tabii vicdan azabı çekmiş. Biz niye inanmadık? Konuştuktan sonra yatıyorlar. Bu kız aynı rüyayı görüyor. Annesinin gördüğün rüyasının aynısını görüyor. Kızın erkek kardeşinin sıfatına geçip kızı dışarı çağırıyormuş. Kız tabii bir iki korkup uyanmak istememiş. Bu cinler çağırıyor. Bir iki defa kız gidiyor. Kız eve geliyor. Mesela oturduğu yerde hemen orada karşıda kızla konuşuyor. Böyle yapacaksın, şöyle yapacaksın. Böyle konuşmazsan seni öldürürüz. Annen gibi seni de öldüreceğim. Ve kardeşimin sıfatına geçtiği için ben öldüreceğim onları diye.
Bismillahirrahmanirrahim. Abla iyi misin?
Yani bunu niye yaptın onu anlamadım.
Çünkü o kız benim. O yaşanan annem. Bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gördün mü?
Şimdi bu olayları yaşayan sen misin abla?
Evet, bu olayları yaşayan benim. Annem yaşadı, annemden sonra da bana geçti. Şimdi onların hükmü bendedir. İstediğimi ben onlara yapabiliyorum. Onlar değil. Onlara ben hükmediyorum. Annemi öldürdüler ama beni öldüremediler.
Şu anda burada var o zaman.
Evet.
Peki boğazıma sarılmanın sebebi ne abla?
Çünkü onlar kardeşimin sıfatına geçiyorlar. Onları öldürmemi istiyorlar. Ben onların dediklerini yapsaydım annem gibi kendimi öldürürdüm.
Duymuyorsun.
Pişmanlık duydum ve vicdan azabı çok çekiyorum. Anneme inanmadığım için ve istediğim şeyleri, her şeyi ben onlara yaptırabiliyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne desem onlar yapıyorlar. Bu gerçek bir hayat hikayesidir. Biz yaşadık. Ben kendim yaşadım. İstediğim her şeyi yaptırabilirim onlara.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ve çok büyük bir vicdan azabı yaşıyorum şu an. Ama şu an istediğim her şeyi onlara yaptırabiliyorum. Ben varken size zarar veremez. Onlar benim hükmüm altındadır. Ses yapmayın. Görüntü yapmayın. Görüntü yapmayın.
<laughs> Anneciğim. Anneciğim. Rahat uyu. Huzurlu uyu. Ben hükmettim onlara. Canım anneciğim. Ben hükmettim onlara. <laughs>